Antalya Gazeteciler Cemiyeti 2022 Yılın Gazetecileri Ödül Töreni ATSO Atatürk Konferans Salonu'nda yapıldı. Törende İhlas Haber Ajansı muhabiri İsa Akar, Ertuğrul Gün ve Suat Metin de başarılı çalışmalarıyla ödüllendirilenler arasındaydı.
Daha güzel bir dünyaya kafa yoran, kalem oynatan, söz söyleyen tüm insanlar bizim için çok kıymetlidir, değerlidir.
Antalya Gazeteciler Cemiyeti 2022 Yılın Gazetecileri Ödül Töreni'nde yıl boyunca yayınlanan özel haberler, cesur araştırmalar ve topluma katkı sağlayan yayınlar değerlendirildi. ATSO Atatürk Konferans Salonu'nda yapılan törende ödül alanlar arasında İhlas Haber Ajansı'nın 3 muhabiri de vardı. İhlas Haber Ajansı muhabiri İsa Akar, asfaltta çalışıp parke sahada Türkiye şampiyonu oldular çalışmasıyla ödüllendirildi. Yılın spor ödülünü Akdeniz Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Ayşe Gülbin Arıcı'nın elinden aldı.
Yılın spor haberi. Asfaltta çalışıp parke sahada Türkiye şampiyonu oldular başlıklı haberiyle İhlas Haber Ajansı'ndan İsa Akar'ı alkışlıyoruz efendim. İsa Akar.
İhlas Haber Ajansı muhabiri Ertuğrul Günse güncel haber fotoğrafı alanında kahraman itfaiye eri çalışmasıyla ödüllendirildi. Ödülünü Döşemealtı Belediye Başkan Vekili Cevat Yanar takdim etti. İhlas Haber Ajansı muhabiri Suat Metin de kültür sanat haber fotoğrafı alanında bayrak çalışmasıyla layık görüldüğü ödülü TRT Antalya Müdürü Hikmet Kocaman'ın elinden aldı. Başarılı gazeteciler zor koşullara rağmen görevlerini layıkıyla yerine getirdikleri için takdir edildi.
Gün geçtikçe zorlaşan koşullarda her biriniz özverili çalışmalarınızla objektif gazetecilik prensiplerine bağlı kalarak toplumun nabzını tutuyor ve sorumluluklarınızı yerine getiriyorsunuz.